Öncelikle tabii her zaman aslan payı oyuncularımın, onları tebrik ediyorum. Baktığında hafta içi bir kupa oynadık. Hakikaten yorucu bir yolculuktan sonra geldik. Takımın da çoğunu oynattık da o maçta. Kolay bir şey değildi oradan. O yorgunluğu atmak. Perşembe oynadık, pazar bir daha oynadık. Saha ağır. Böyle bir maçta penaltıdan geriye düştük. Oradan tekrar geldik. Saha ağır. 4 tane de sakat cezalı oyuncularımız var. Onların eksikleri var. Yani baktığında olumsuzluklar içinde başlayan bir haftayı güzel bitirdik. Yılı da güzel bitirdik bence. Dediğim gibi oyuncularımı kutluyorum. Büyük pay onların. İnşallah yeni sezonda da ikinci devrede de bu devam eder. Ama şöyle bir şey var. Biz burada iki sezonda daha önce 5 sene önce çalıştığımızda da 28 puanla devreyi bitirmiştik. Ondan sonra 30 puanla bitirdik. Bu 15 senedir bu takım 30 puan barajını aşmamış. Bizim adımıza çok sevindirici ekibim adına. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Tabii ki burada başkanıma da bir şeyler söylemek istiyorum ki kendi imkanlarıyla bu kadar sıkıntının içinde bize destek oldu bugüne kadar. Vecibelerini yerine getirdiler son dakikasına kadar. Hatta şimdi bile oyuncuları mutlu ederek gönderdiler. Hayırlı olsun. Yeni yılda ben tekrardan herkese sağlık ve mutluluk diliyorum. Teşekkürler.
Şimdi tabii bugün ilk yarının son maçı bizim için de rakip için de önemli bir maçtı. Maçı aslında istediğimiz gibi başladık. Dengeli bir oyundu. Pozisyonda bulunuyorduk. Penaltı pozisyonunda skor avantajını elimize geçirdik. Ama sonraki periyotta inanılmaz derecede bir baskı yedik. Duran toplar ve bunun devamı. Bir de kanat ortalarında bunları savuşturmakla ve döneni ikinci topu alamadığımız takdirde sürekli atak devamlılığı rakip sağladı. Burada da ilk yarının son dakikasında bireysel hatalar oldu. Golü yedik. İkinci yarı yine her şey çok normal, çok dengeli giderken ki hatta son 15 dakika bu iş bizim lehimize döneceğini bekliyorduk. Orada bir penaltı pozisyonu. Belki tam pozisyonu da izleyemedim. Çok da net gözükmüyor. Biraz hafif gibi geldi ama penaltı pozisyonu zaten kırılma anı oldu. Ama bakıldığı zaman Erzurumspor olarak öne geçtiğimiz anlarda bu sıkıntıyı yaşıyoruz, sürekli yaşıyoruz. Buna bir çözüm bulmamız gerekiyor zaten. Tecrübeli oyuncularımız da var. Özellikle ilk yarının son 15-20 dakikasını kenardan fazlasıyla uyardım. Öne çıkalım, biraz da topa sahip olup dikine paslarla skoru artırabilirdik. Bugün bunu başaramadık. Rakip de 1-0'dan geri dönüşü bizden daha iyi oldu. Aile kazandı, onları tebrik ediyorum.